Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Ama şunu söyleyelim, son durum maalesef çok ciddi bir şekilde arttı. Şimdi son tabloya bakıyoruz ama şöyle bir durum var. 223.000 kişiye test yapıldı. 223.837 kişiye test yapılırken toplamda 14.230 kişiye ise vaka tanısı, yani pozitiflik tanısı konuldu. Ve bakıyoruz ki maalesef 55 kişiden üzen haber geldi bugün ve 5211 kişi ise iyileşti. Tabii ki vaka sayılarında çok ciddi bir artış yaşanıyor ve şunu da hatırlatalım. Test sayısı normalde 230 binlerdeydi yaklaşık birkaç hafta önce, hatta geçen haftalarda bunu da belirtmiş olalım. Ve son günlerde aktif vaka sayısı da çok hızlı bir şekilde yükselişe geçti maalesef vaka sayılarının artmasıyla beraber. Bu da ciddi bir durum ve kötü bir durum. Şimdi dünkü tabloya bakalım. Dünkü tabloyla bir karşılaştıralım. Dün 221.463 kişiye test yapıldı. Bugün 223.800 kişiye test yapıldı. Ve bakıyoruz ki dün 12.381 vaka çıkarken bugün 14.230'a çıktı bu rakam. Yani bir günde bırakın 1000 artmayı, neredeyse 2000 vaka arttı bir günde sadece. Ve görüyoruz ki dün 58 kişiden üzerine haber gelirken bugün 55 kişiden. Dün 5383 kişi iyileşirken bugün 5211 kişi iyileşti. Bunu da söyleyelim. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.